Evet arkadaşlar, tekrar sütümüzü karıştırıyoruz ve altını birazcık daha açıyoruz kaynaması için. <clears throat> Malum bu koronalı günlerde neler yediğimize daha çok dikkat etmeliyiz. Kendi ellerimizle, evimizde yaptığımız organik şeyleri yemek bence daha güzel, daha mantıklı. Hem ekonomik açısından, hem bütçemiz açısından, hem de sağlık açısından çok daha uygun diye ben görüyorum. Tekrar ben karışımı hatırlatıyorum. Evde yapmış olduğum doğal yoğurdumu kullandım. Kaya tuzunu kullandım. Kaya tuzunu kullanırken e, tansiyonu olanlar <clears throat> muhakkak ki vardır. Ona göre kendi isteği ve arzusuna göre tuz kullanabilirler. Evde yapmış olduğum sirke, üzüm sirkesi yarım su bardağı kullandım. Karışımı güzel bir şekilde tuzlarımız eriyinceye kadar karıştırdım. Sütümüz şu an kaynamak üzere. Sütümüz fokurdadıktan hemen sonra karışımımızı içerisine boşaltacağız. Zaten karışımı içerisine boşalttığımız zaman e, nasıl sütün kesildiğini göreceğiz.